Herkese merhabalar. Bu videoyu Finanspi ailesi için hazırladım. Videoda Bollinger Bands'lar ve M A C D indikatörü kullanılarak gün içi day trade nasıl yapılır onu anlatacağım. Stratejimiz çok basit. İki tane gösterge kullanıyoruz. Bunlardan birincisi Bollinger Band'ler, ikincisi de M A C D indikatörü. Üç tane basit temel kuralımız var. İlk kuralımızda bu indikatörlerde kullandığımız girdileri anlatacağım birazdan grafik üzerinde. İkinci kuralımız aynı şekilde nerede işleme gireceğimiz ve e, nasıl stop olacağımızla ilgili. E, eğer olur da zarar eder isek. E, üçüncüsü ise e, kar alma noktasında nasıl bir strateji izleyeceğiz onu anlatacağım. Şimdi dilerseniz grafiğe geçelim. E, oradan nasıl bir strateji izleyeceğimizi, hangi girdileri kullanacağımızı, hangi periyotlarda işlem yapacağımızı ve grafiklerle ilgili girdileri nasıl ekleyeceğimizi, nasıl değiştireceğimizi gösterelim. Şimdi ben herkese açık bir platform olduğu için TradingView kullandım ama eğer aşinaysanız, kullandığınız bir platform varsa bu bahsettiğim girdileri aynı platform üzerinden aşina olduğunuz şekilde değiştirerek grafik üzerine ekleyebilir ve göstermiş olduğum periyotlarda işlem yapabilirsiniz. Grafiğe geçelim. Şimdi burada grafikte ben Bollinger Band'leri ve e, periyotlarıyla birlikte M A C D indikatörünü ekledim. Nereden eklediğimi göstereyim burada. Bakın buraya e, burada F X sembolünün olduğu yere e, Bollinger ya da aynı şekilde e, M A C D yazarsanız çok rahat bir şekilde e, göstergeyi üstüne tıklayarak ekleyebiliyorsunuz. Şimdi e, az önce bahsettim girişte üç tane kuralımız var diye. İlk ana kuralımız periyotlar. Yani hem long pozisyonlarda hem short pozisyonlarda bizim temel dayanağımız olan göstergeler, ki bunu şimdi nasıl ekleneceğiyle birlikte hangi göstergeleri kullanacağımızı söyledim. Birincisi Bollinger Bandlar, ikincisi M A C D indikatörü. İkincisi de ise bunlarda kullanacağımız periyotlar. Hem long yönünde hem de short yönünde aynı periyotları kullanıyoruz. Aynı periyodu seçiyoruz. Birincisi beş dakikalık periyodu seçiyoruz. BIST otuz Futures için gösteriyorum bu arada. Bunu F X e, grafiklerde, yani herhangi bir F X sembolünde ya da hissede de kullanabilirsiniz. E, ben işte Türkiye piyasalarındaki hisseler için, e, genelde işte Garanti Bankası gibi, Türk Hava Yolları gibi, e, volatil, e, ya da, e, fiyat açısından, daha doğrusu likit diyelim, volatil demeyelim ama likit tahtaları seçmek gerekir. Bu likit tahtalarda da V I O P otuz endeks grafiğinin aksine beş dakikalık değil de genelde on beş dakikalık kullanırım. Yani ben bu stratejiyi test ettiğimde bu şekilde kullanılması gerektiğini öneriyorum. Ama genel olarak beş dakikalık da aynı şekilde hisselerde ya da F X'lerde de kullanabilirsiniz. Ama on beş dakikalığın üstünde de bu periyotlarla ve bu stratejiyle kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Şimdi long pozisyon dediğimiz gibi ilk ayağı, yani bu trading izlem çizelgemizin ilk ayağı ve üç tane basit kuralımız var demiştik bu trading izlem çizelgesinde. İlk ayağı long pozisyonun temel dayanağıydı. Yani Bollinger Bandlar ve M A C D'ydi. Şimdi Bollinger Bandlarda ve M A C D'de hangi periyotları kullanacağız? İlk ayağının ikinci önemli kısmı o. Burada ayarlamalarda Bollinger Bandlarda yirmi uzunluğu, standart sapmayı üç, uzantıyı da sıfır yapıyoruz. Neden? Şimdi bakın uzantıyı, e, iki yaptığınız zaman bu, e, bantlar ya da, e, ortalamalar sağa doğru biraz kayacaktır. Bu benim istediğim bir şey değil. Çünkü anlık işlem yapıyorum. Anlık grafikler üzerinden işlem yapıyorum. Ha, Ichimoku bulutları üzerinden bir strateji geliştirmiş olsaydık pek tabii ki bunu yapardık ama Ichimoku kullanmadığımız için bunu yapmamıza, yani uzantıyı, e, eklememize gerek yok. Standart sapmayı iki yerine temelde based, e, ikidir. Bollinger bandlarını seçtiğinizde herhangi bir grafikte bunu üç olarak ayarlayacağız. Aynı şekilde uzunluğu, yani periyot uzunluğunu da Bollinger bandlarda yirmi olarak ayarlayacağız. Yani Bollinger bandlar yirmi üç sıfır olarak ayarlanacak. M A C D indikatöründe de aynı şekilde burası on iki yirmi altı dokuzdur. Yani, e, smoothing sinyal dediğimiz, e, sinyal aldığımız, e, periyodu. Bunu bir dokuzdan bire düşüreceğiz. Çünkü biz, e, burada bir histogram istemiyoruz. İkincisi de hızlı, e, uzunluk, yani long uzunluk ya da, e, uzun vadeli uzunluk dediğimiz on beş yapacağız. E, on iki yerine. Bu yirmi altı seçili olarak aynı şekilde kalacak. Normalde Basic M A C D indikatöründe, M A C D indikatöründe de aynı şekilde on iki yirmi altı dokuzdur ama bunu on beş yirmi altı bir olarak ayarlayacağız. Bu iki kural bizim için vazgeçilmezdir. Yani farklı periyotlar seçmeniz sizin trading başarınızı Bollinger Bandlarda arttırmaz. Özellikle beş dakikalıklarda onu söyleyeyim. Birinci kuralımız bu. Yani hem long yönünde hem short yönünde Bollinger Bandlar ve M A C D kullanmak, M A C D indikatörünü kullanmak. Bollinger Bandlarda yirmi üç sıfır, M A C D'de de on beş yirmi altı bir periyotları kullanmak. Şimdi gelelim ikinci adıma. Nerede long olacağız ya da nerede short olacağız? Long olacağımız yer, önce ben long yönlü trade'i göstereyim, sonra short yönlü trade'i göstereceğim. Long olacağımız yer, burada Bollinger Bandını, fiyatın Bollinger orta bandını, şu siyah çizgiyi ben siyah olarak ayarladım. Burada siz kendi kafanıza göre stilden istediğiniz rengi ayarlayabilirsiniz. Temel çizgimiz orta bandımızı siyah olarak ayarladım. Bu siyah çizgiyi fiyatın orta, e, yukarı kırması. Aynı zamanda Bollinger Bandı siyah çizgiyi yukarı kırarken hala M A C D yukarı kırmadıysa pozisyona girmiyoruz ama kırdıysa beraberinde pozisyona giriyoruz. Yani hem M A C D'nin e, sıfır çizgisini yukarı kırması, yani M A C D'nin büyüklüğünün daha doğrusu sıfırın üstünde olması, hem de aynı şekilde Bollinger Bandı'nın orta bandını fiyatın yukarı kırması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bir mum var. Bu mum yukarı doğru kırmış. Şimdi burada long pozisyon alıyoruz. Nereye stop koyuyoruz? Ee, ikinci kuralımızın ikinci dayanağı stop loss. Stop loss koymadan işleme girmiyoruz. Ya Bollinger alt bandına stop koyuyoruz. Yani burayı kırar ise stop oluyoruz. Ya da yüz elli pip aşağısına, yüz elli puan aşağısına ya da hisselerde işlem yapıyorsanız, örnek veriyorum. İşte üç pips, dört pips aşağısına kullandığınız periyoda göre bu değişir. Kendinize bir stop loss koymanız. Ben e, V I O P otuz grafiği üzerinden ve V I O P otuz üzerinden anlattığım için stratejiyi burada siz uygularken de V I O P otuz üzerinden uygulayın ve bu periyotlarda beş dakikalık grafiklerde ve bu girdilerle on beş yirmi altı e, şey özür dilerim on beş yirmi altı bir, on iki yirmi altı dokuz değil, on beş yirmi altı bir ve e, aynı şekilde yirmi üç sıfır olarak, yani e, yirmi iki sıfır değil de yirmi üç sıfır olarak kullanın Bollinger Bandları. Şimdi Bollinger Bandları burada grafik üzerinde fiyatı yukarı kırdığında orta temel, e, çizgiyi, e, Bollinger Bandının orta çizgisini yukarı kırdığında M A C D de sıfırın üzerinde ise long pozisyon alıyoruz. Dediğim gibi alt banda stop koyuyoruz ve devam ediyoruz. Ne zaman isterseniz bakın scalping trade ediyorsanız M A C D, e, özür dilerim, Bollinger Band üst bandına dokunduğunda kar alırsınız. Ama ben genelde böyle scalping trade etmeyi sevmiyorum. Ben orta band tekrar kırılmadan ve aynı şekilde orta band kırılsa bile M A C D tekrar sıfırın altına inmeden pozisyonumu koruyorum. Yani orta band aşağı kırar ve M A C D de sıfırın altında ise pozisyonumu kapat, kapatıyorum. Kar alıyorum. Ama ne zaman M A C D sıfırın altına indi, Bollinger Band da aynı şekilde orta bandı kırdı, o zaman pozisyonumu kapatıyorum. Şimdi bakın burada ben strateji olarak pozisyona girdim. Örnek veriyorum. Kapanış fiyatımız nedir? İşte yüz, eski fiyatla yüz yirmi sekiz bin iki yüz ellidir burada. yüz yirmi sekiz bin iki yüz elliden pozisyona girdim. Fiyat gel Bollinger Bandını orta bandında, standart sapmayı tabi burada üç seçtiğimiz için biraz daha yukarı çıktı. Ee, örnek veriyorum. Mesela size anlatayım. Standartta şöyledir. ikidir. Bunu basic seçmiş olsanız. Biraz daha aşağıdadır. Sürekli böyle yalar gibi görünür. Ee, bu sizin psikolojinizi etkilemesin diye özellikle üç seçtim. Ya kendim de aynı şekilde bu şekilde kullanıyorum. Burada fiyat e, ne zaman orta bandı M A C D'nin sıfır aşağı kesmesiyle beraber kırdı, o zaman pozisyondan çıkıyorum. Ama hem M A C D sıfırın altına inmiyorsa hem de orta bant aşağı kırılmıyorsa sürekli pozisyonumu devam ettiriyorum. Ve şu anda da long olmam lazım. Ama şuna dikkat edeceğiz. Gün sonu bu yirmi üçte mi bitiyor? yirmi iki elli beşte burada pozisyonumuzu kapatacağız. Long yönlü bu. Aynı şekilde bakın şurada gördüğünüz gibi bazı tuzaklar olabilir. Yani Bollinger Band orta bandı aşağı kesebilir. Ama eğer M A C D sıfırın altına kesmiyorsa burada kısa vadeli grafiklerde sakın pozisyonunuzu bozmayın, benim size tavsiyem. Yani öbür türlü komisyonunuz düşükse bozabilirsiniz, o ayrı mesele ama sürekli orta bandın altına gelir, alt bandı kırmadan trendi devam ettirir. Yani burada amaç sadece puan almak değil, burada trendle beraber yol da almak, aynı şekilde trade ederken gün içi.
Yani yüz yirmi sekiz bin iki yüz elliden açtınız. Aynı şekilde gün içi bin üç yüz örnek veriyorum. bin üç yüz on birden kapattı. bin üç yüz on birden pozisyonunuzu kapatıyorsunuz. Yani burada hani bir bilgi çizgisi atacak olursam mesela bu stratejiye uysaydınız ve gün içi cuma günü pozisyon kapatsaydınız ne kadar kazanacaktınız? Onu burada test edelim. Örnek veriyorum. Kapanış fiyatı şu. Ee, yaklaşık yüzde iki nokta yirmilik bir kazancınız olacaktı ee, buradaki stratejiye e, uyarak. Şimdi gelelim long yönlü stratejiye. Long yönlü stratejide bir farklılık yok. Kullandığımız periyot yine aynı şekilde Bollinger bandlarında yirmi üç sıfır, M A C D indikatöründe de on beş yirmi altı birdir. Bakın örnek veriyorum. Short yönlü bir e, artık trend oluşmaya başladı. Ne zaman? M A C D indikatörü sıfırın altına indi. Burada Bollinger Band da aynı şekilde Bollinger orta band da aşağı doğru kırıldı. Ne yapıyoruz? Bollinger Band orta bandı tekrar yukarı M A C D'nin, M A C D indikatörünün, M A C D'nin sıfırla beraber yukarı kırılmadığı sürece pozisyonumuzu bozmuyoruz, koruyoruz. Burada böyle bir strateji girseydik, yani Bollinger orta banda aşağı kırıldığında şunu da yapabilirsiniz. Bakın az önce long'da söylediğim gibi scalping, yani yüklü pozisyon girip e, burada orta bandı kırdığında, alt bandı yaladığında o yüklü pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Ben bunu tercih etmiyorum. Dediğim gibi ben genelde trendle beraber aşağı doğru trade etmeyi seviyorum. Nasıl? Bollinger orta bandı sürekli aşağı doğru devam ediyorsa, orta band yukarı kırılsa bile bazı e, zaman dilimlerinde M A C D eğer sıfırın üstüne çıkmıyorsa devam ediyorum. Ne zaman pozisyonumu kapatıyorum? Hem orta band yukarı kırıldığında hem de M A C D sıfırı kırdığında. Şurada. Bakın burada da aynı şekilde örnek veriyorum. Onay verdi. Şurada barımız kapandı. Yeni bar açıldı. M A C D indikatörümüz gördüğünüz gibi sıfırın e, altını kesti. E, ne zaman M A C D indikatörü hem sıfırın üstünü kesti hem de Bollinger Band orta bandı artık yukarı doğru delindi. O zaman pozisyonumu kapatıyorum. Burada da aynı şekilde yüzde bir nokta yetmiş ikilik yani yaklaşık iki bin iki yüz elli puanlık bir eski fiyatla bir karınız olurdu bu stratejiyi güderek. Çok basit bir strateji. üç adımda anlattık. Kurallara uyacaksınız. Stop loss uyacaksınız. Stop loss neydi? Short pozisyonda Bollinger üst bandının tekrar yukarı doğru delinmesi ne zaman delerse. E, şurada gördüğünüz gibi burada örnek veriyorum. Bollinger alt bandını deldi ama şurada gitti tekrar e, hemen bar yukarı kırdı. E, M A C D de yukarı kırdı sıfırı. O zaman pek tabii ki stop olacaksınız. Burada stopunuza dikkat edeceksiniz. Ya da kendinize standart on beş pip yukarı, yüz elli puan yukarı, işte hissede işlem yapıyorsanız beş puan altı puan yukarısına standart stoplar da koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama olması gereken şey short pozisyonda Bollinger üst bandı stop noktanız olmalı. Long pozisyonda da Bollinger alt bandı stop noktanız olmalı. Burada temel çizgimiz orta çizgidir. Orta çizgi aşağı kırıldıktan sonra M A C D ile beraber orta çizgi yukarı kırmıyorsa, M A C D de sıfırın üstüne çıkmıyorsa trendin yönünde strateji olarak devam etmelisiniz. Bu şekilde hem çok komisyon ödemezsiniz hem de trend yönünde işlemler yapmış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum. İnşallah uygulayabileceğiniz bir strateji olur ve başarılı olursunuz. Kolay gelsin.